Hasar sonrası tazminat süreçleri kısalacak, zararlar daha hızlı karşılanacak. Sigortacılık ve Özel Emeklilik Düzenleme ve Denetleme Kurumu tüm araç sahiplerini ilgilendiren yeni bir düzenlemeyi hayata geçirdi. Yeni düzenleme ile eksperlerin kullanacağı işlem şablonu yenilendi. Artık tüm ekspertiz raporları aynı formatta hazırlanacak. Araç bilgileri, poliçe numarası, hasar detayları ve nihai tazminat tutarı tek bir sistem üzerinden aynı kriterlere göre değerlendirilecek.
S D D K'nın çıkarttığı bu şablon bir kere çok hızlı hasar ödenmesi, standart getirmesi ve devamında değer kaybının standart bir hesaplamaya dayanmasına yardımcı olacak en önemli basamaklardan, adımlardan biri diyebiliriz.
Düzenleme ile değer kaybı tazminat süreçlerindeki bürokrasinin azalması hedefleniyor.
Burada belirli bir standart hesaplama gelirse e, bunun ne olacağı, net bir çarpanlar, katsayılar, her şey belli olursa sigorta ile sigorta şirketi arasındaki anlaşmazlıklar, ileride davalar, mahkemelerin meşgulü, tahkimin meşgulü gibi birçok şeyin ortadan kalkacağına da inanıyorum.
Yeni sistemle birlikte değer kaybı tespitinde yorum farkları ortadan kalkacak. Değer kaybı dosyalarının ortalama on gün içinde sonuçlanması hedefleniyor.